Sesle bilgilerden selamlar arkadaşlar. Okul kulüp çalışmalarında denetim ve idari süreçlerden bahsedeceğiz. Görevini yerine getirmeyen personele yönelik uygulamalar. Ee, hemen geçelim. Burada uygulama başlıklarımız var. Önce durum analizi yapalım. Diyelim ki kulüp dosyası oluşturulmamış, e, çalışmalar başlatılmamış, aylık faaliyet raporu örneğin Ekim ayı e, teslim edilmemiş. Sözlü uyarılara rağmen eksikliklerin giderilmediği durumlar için resmi prosedür prosedür e, işlenmelidir arkadaşlar. bir. Tutanak ve belgeleme. İdari sürecin sağlıklı işleyebilmesi için durumun resmiyete dökülmesi şarttır. Tutanağın içeriği, öğretmenin hangi belgeleri teslim etmediği ve hangi görevleri yapmadığı tarih ve saat belirlenerek kayıt altına alınır. Hazırlanan tutanak veya resmi yazı ilgili öğretmene tebliğ edilmeli, savunma veya açıklama hakkı tanınmalıdır. Mali yaptırımlar, ödeme durdurma, iade, yapılmayan görevin ücreti ödenmez. Henüz ödeme yapılmadıysa e, kulüp ücreti ödemesi durdurulur arkadaşlar. Ödeme yapıldıysa kamu zararı oluşturulur ve yasal faiziyle tahsil süreci başlatılır arkadaşlar. İşlemlerin hukuki geçerliliği için tutanakta ve resmi yazıda mutlaka referans verilmesi e, gereken kaynaklar var arkadaşlar. Birincisi mevzuat, Milli Eğitim Bakanlığı, Eğitim Kurumları, Sosyal Yönet Sosyal Etkinlikler Yönetmeliği ve ikincisi sene başı Öğretmenler Kurulu tutanağı, görev dağılımının yapıldığı belge arkadaşlar. Bunlar da işlenmeli. Ee, bu şekilde bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.